Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonlar konusuna başlıyoruz. İlk videomuzda karşınızdayız. İlk fonksiyonlar konusu makine modelleme sorularıyla başlıyor. Beraber okuyalım. R'den R'ye bir f fonksiyonu verilmiş. Verilen bir gerçek sayının 3 katının 1 eksiğine eşleştiriliyor. Bu makine modelimizi çizerek kuralı bir. Ben makine modeli çizmiş halini bir internetten buldum. Buraya yazdım. Bu makine modellemesinin kuralı da 3 katının 1 eksiği. Sorunun cevabı bu kadar. Biz buna artık x değil ne diyoruz? Fx diyoruz. İkinci soruya geçelim. A'dan B'ye bir fonksiyondur. A'daki her eleman B'deki bir elemanla eşleşmeli ve A'da açıkta eleman kalmamalı. Kurala göre A şıkkı C yok. B şıkkında A ile B yok. C şıkkında B iki kez gitmiş. O da olmaz. D şıkkı sorunun cevabı. Peki E niye olmuyor hocam diye sorarsanız. Çünkü B kümesinde 0 diye bir eleman yok. Geldik üçüncü soruya. Fonksiyon mu değil mi? Şekil üzerine anlatmış. A kümesi, A şıkkı fonksiyon değil. Çünkü burada 4 açıkta kalmış. B şıkkı fonksiyon, hepsi bakın birer kez gitmiş. C şıkkı fonksiyon değil. 2 hem B'ye gitmiş hem C'ye gitmiş. Bakın D şıkkı fonksiyon, hepsi birine gidebilir. Yeni bir kural daha. Görüntü kümesinde açıkta B kümesinde bunların hepsinin görüntüsü B'dir. Ama B kümesinin kendisi A ile C açıkta kalabilir. Bu durumlarda fonksiyonun kuralını bozmaz. Bizim bu fonksiyonun kurallarından yeni bir kuralımız. Yani B kümesinde açıkta eleman kalabilir. Geldik bu soruya. Bu soruda fonksiyonun A'dan B'ye bir fonksiyon olduğu hangisi yanlışı? Bakın B kümesinde 1 ile eşleşme var. 3 ile eşleşme var. 4 ile eşleşme var. E şıkkına baktığımız zaman A, F, A eşittir B. Burada cevap yanlıştır. Burada cevap 1, 3 ve 4 olması gerekiyordu. A'dan B'ye kaç fonksiyon yazılır? Şimdi kural şu. A'dan B'ye diyorsa B'nin eleman sayısının üzerine A'yı yazacaksınız. B'den A'ya diyorsa A'nın üzerine B'nin eleman sayısını yazacaksınız. Bizim soru A'dan B'ye. B'nin eleman sayısı 4. A'nın eleman sayısı 3. O zaman 4'ün kübü 64 olur.
Devam ediyoruz. Şimdi geldik değerleri söyleme sorularına. Eksi 4 kaç olmuş? Bakın eksi 4'ün hemen yanında, eksi 4'ün yanında aldığı değer 3'tür. 3'ün aldığı değer eksi 11'dir. 0'ın aldığı değer 5'tir. 2'nin aldığı değer eksi 4. 2 eksi artı yapar. 14 bölü 1'den 14. Gene bir değer bulma sorusu. Eksi 3 kaç olmuş? 1 olmuş. 2 kaç olmuş? 7 olmuş. 4 kaç olmuş? 10 olmuş. Eksi 1 5 olmuş. İşlemler yaparsak 7 eksi 2'den cevap 5. F fonksiyonun görüntü kümesi. F fonksiyonun tanım kümesinde 1 açık, 7 kapalı. Dikkat edelim. 1 yazdığım zaman eksi 3 buldum. 7 yazdığım zaman da 7, 9 buldum. 1 açıksa yeni bulduğum sayı da açık. 7 kapalısa yeni bulduğum sayı da kapalı. Size görüntü kümesini böylece bulmuş olduk. Zaten bunlarla ilgili bir iki örneğimiz var. 9. soruda yerine yazma. X gördüğüm yere x artı 3 yazıyorum. Dikkatli yazalım. Hata yapmayalım. Karesini alıp 1 çıkartacağız. Açalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin iki katı. İkincinin karesi eksi 1. Gerekli düzeltmeleri yaparsak x kare artı 6x artı 8. İkinciyi de beraber yapalım. X eksi 5'in karesi eksi 1. X kare eksi 10x artı 25 eksi 1. Düzeltmeleri yaparsak x kare eksi 10x artı 24. Şimdi 10. soruya geçelim. Aynı soru. X gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum ama dikkat edelim. X artı 1'in karesi x artı 1 artı 2 açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikinci iki katı, ikincinin karesi. Eksiği dağıtıyorum. Eksiği dağıtıyorum. Eksi x eksi 1 artı 2 eksi 1 artı 1 gider. X kare artı x artı 2 cevap Adana. Geldik gene görüntü kümesi. Bakın x gördüğümüz yere bir eksi 2 yazacağız. Bir de x gördüğümüz yere 5 yazacağız. Eksi 2 yazarsak eksi 10 buluruz. 5 yazarsak 11 buluruz. Bakın küme kapalı kapalı olduğu için bizim sorunun cevabı da kapalı kapalı olacak Edirne. Şimdi burada tam tersi. Bakın FA'yı vermiş. FA bize A'yı bulmak için az önce yerine yazmış. Şimdi denklem gibi eşitleyip bulmaya çalışacağız. Bakalım A kümesini.
A kümesini. Bakalım kaç bulacağız. Eksi 2 yazarsak x'i buradan eksi 3 buluruz. Buradan x'i de 11 buluruz. Şimdi eksi 2 açıksa eksi 3 ile 11 bulmuştuk. Eksi 2 açık parantezse burası açık parantez. 5 kapalısa 11 köşeli parantez kapalı parantez olacak. Şimdi yeni tip bir soruya geldik. Direkt 3 yazamayız. Bakın burası fx değil farklı. İçine 3 yapan sayıyı soruyor bize. İçini 3 yapan sayı 3 yapan sayı 2'dir. Bu 2'yi aynı anda her yere f'te 2 yazıyorum. Yazdığım zaman 4 artı 2m artı 2 12 ise 6 artı 2m 12. 2m'nin 6 olması lazım. M buradan 3 sonucunu buluruz. Geldik işlemi biraz kalabalık bir soruya. X gördüğümüz yere 1 yazarsam A eksi 4 olur. X gördüğüm yere 2 yazarsam 4A eksi 4 olur. X gördüğüm yere 4 yazarsam da 16A eksi 4 olur. Gerekli işlemleri yaparsak artı 8 48A eksi 12. Buradan 1A 8A eksi 7A kaldı. Eksi 4 artı 8. Burada ne kaldı? Eksi artı 4 kaldı. 48A eksi 12. Buradan 55A eşittir eksi 55A eşittir artı 16. A eşittir 16 bölü 55 sonucunu buluruz. Geldik aynı tip bir soruya daha. F'de X gördüğüm yere 1 yazıyorum. G'de X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Yazalım bakalım. 2 eksi K eşittir. 2'miz zaten içeride var. 3 yazarsak ne olur burası? 3K eksi 6 artı 1 olur. Burası 3K eksi 5 olur. Dağıtırız. 2 eksi K 6K eksi 10 olur. Eksi K buraya, eksi 10 bu tarafa atarsak 12 eşittir 7K. K eşittir. K eşittir buradan 12 bölü 7 olur.
Gene değişik bir soru bakın. İlk önce F2'yi bulacağız. Sonra bakalım önce F2. F2 yazdığım zaman F2'yi ben 4 buldum. Bize G4'ü soruyor. G'de hemen 4 yazdığım zaman cevabı 7 buluyorum. Mavi olan sorular üniversite sınavında çıkmış sorular. F5 ne yazarsam 5 olur. Hemen düşünüyorum. 3. Aynı anda 3 yazıyorum. 9 burası 14. Soruyorum şimdi. Ne yazarsam eksi 4 olur. Tabii ki eksi 8. Eksi 8 yazarsam buraya eksi 57 eder. İkisinin toplamı eksi 43. Şimdi eksi 1. Bunu eksi 1 yapan sayı eksi 3'tür. Pardon, artı 3'tür. Artı 3 yazdığım zaman bakın şurası komple gitti, sıfırladı. Yuttu burayı. Buraya a x yerine 3 yazarsak yazalım. F eksi 1 eşittir 3a artı 4. Eksi 1 kaç vermişti? 12. 3a eşittir 8. A buradan 8 bölü 3 olur. Şimdi yine bir üniversite sınav sorusuna geldik. X eksi 1 bölü x artı 3, x eksi 1 bölü x artı 1'i 3 yapan sayıyı arıyorum. X eksi 1 eşittir 3x artı 3. Eksi 4 eşit 2x, x eşittir eksi 2. Şimdi x gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. 4 artı 2 artı 2'den cevap 8. Şimdi geldik benzetme sorularına. Bakın bu tip sorularda sol tarafın bir benzeri sağ tarafta olacak. Bakalım şimdi gösterelim. X eksi 1 bölü x eksi 2, 2 parantezinde x eksi 2 bölü x eksi 1. Bakın bu bunun takla atmış hali. Ben buna a dersem burası 1 bölü a olur. O zaman bizim sorunun cevabı 2 bölü a. X'e çevirirsem de a gördüğüm x yazarsam 2 bölü x. A şıkkını çözdük. Şimdi bizim soruda 1 bölü 8'i bul diyor. 2 bölü 1 bölü 8'den 1 bölü 8 takla atar. 8 bölü 1 olur. Cevap 16. Bu A'nın çözümü. Bu da neyin çözümü? B'nin çözümü. Şimdi geldik benzetme sorusu. Bakın şimdi. Sorunun bu tarafıyla bu taraf arasında bir ilişki var. İki katı olduğunu gördünüz mü? Gördük. O yüzden Hemen buna ben A dersem bu da A olur. FA eşittir 2A artı 10. Bize F5 soruyor. A gördüğüm yere 5 de yazabilir. Ama ben önce x'e çevireyim bunu. Alışkanlık olsun. Şimdi x gördüğüm yere 5 yazarsam cevabı kaç buluyorum? 20. Bakın bu da bir benzetme sorusu ama bunun diğerinden bir farkı var. Bunun burada iki katı var ama burada ne yok? Artı 2 yok. O yüzden şöyle yapacağız. 2x kare eksi 8x artı 2 eksi 2. Ne yaptım? Bir 2 ekledim, bir çıkardım. Bakın şimdi bunun iki katı oldu. 2 parantezinde x kare eksi 4x artı 1. Ben buna a dersem bu da a olurdu. O zaman fa eşittir 2a eksi 2, fx eşittir 2x eksi 2. X gördüğüm yere f2'yi sorduğu için 2 yazarsam cevap 2 oluyor. Şimdi bakın gene benzetme sorusu. Sol tarafa dokunmuyoruz. Sağ tarafa acaba sol tarafın bir benzerini yakalayabilecek miyiz? Bakalım görebilecek miyiz? Evet. Bakın bu bunun tersi. Ben de eksi parantezine alıyorum. Aşağıya da 2 parantezine alıyorum. 3x artı 1 oldu. Eksi parantezinde. Bakın buna a dersem şu kısım 1 bölü a oldu. Yani fa eşittir eksi 1 bölü 2a oldu. Yani fx eşittir eksi 1 bölü 2x oldu. X gördüğüm yere 1 bölü 6 yazarsam eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 6. 6 ile 2 sadeleşti 3. 1 bölü 3 takla atar. Cevap eksi 3. F12 soruyor. Şimdi F12 olması için x gördüğüm yere 7 yazarak başlıyorum. F12 eşittir 5 çarpı F7 artı 1. Şimdi bakın B12'yi soruyordu. 7 çıktı. 7'yi bulmak için de x gördüğüm yere 2 yazıyorum. F5 artı 2. Bakın burası sıfırladı. 2 yazdığım için burası 3 oldu. Yani burası F7 kaç oldu? F7 buradan 2 yazdığım için 3 oldu. Peki burası kaçtı? 3'tü. Burası 7 artı 1 8 eder. Yanlış yaptık. Burası 3 ise 15 artı 8'den cevap 23. Niye 8 oldu? Çünkü 7 yazıyoruz. X gördüğümüz yere her yere 7 yazıyoruz. 7 artı 1 8 olur.
Hatta şunu hemen düzeltelim şurada. Şurası 7 artı 1'den 8 oldu. Diğer soruya bakalım. Şimdi geldik asansör tipi sorular. Ben buna asansör merdiven diyorum. Birinci kattayız. Beşinci katı soruyor. X gördüğümüz yere 1 yazarak başlıyoruz. X gördüğümüz yere 2 yazarak devam ediyoruz. X gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. Eğer asansör birden 5. kat diyorsa biz de arttırarak gidiyoruz. Aklımızda olsun. Ve nihayet sorunun cevap olan kısmına geldik. Asansör burada durdu. Şimdi bu tip sorularda her zaman taraf tarafa çıkarma işlemi yapıyoruz. Yani F4'ler gider, F3'ler gider, F2'ler gider. F5 eşittir sağda kalanlar F1 artı 12. Niye 12? 4 tane 3 var. F1'i 7 vermiş, 7 vermişti. O yüzden sorunun cevabı 19. Peki uzunlarda nasıl yapacağız? Şimdiki soruda onu göreceğiz. Şimdi birinci kattayız. 51. katı soruyor. Ben soruyu şöyle biraz yukarı alayım. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazdığım zaman F3 eşittir F1 artı 7. Şimdi birinci kattan üçüncü kata çıktık. O yüzden biz de şimdi o zaman katları şöyle yapacağız. 3'ü bulduk ya. X yerine 3 yazıp 5'i bulacağız. Şimdi beraber bakalım. X yerine 3 yazdığım zaman F5 eşittir F3 artı 7. Nihayet X yerine 49 yazdığım zaman F51 eşittir F49 artı 7. Taraf tarafa çıkarma yapıyoruz demiştik. 49'lar gitti, 47'ler gitti, 5'ler gitti, 3'ler gitti. Geriye şimdi F51 eşittir F1 artı. Şimdi burada kaç tane 7 var? Nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Burada 25 tane 7 var. 25 tane 7'yi çarparsanız 7 kere 5 35, 175, 175. F1'i de 5 vermişti. Sorunun cevabı 180. Herhalde biraz daha böyle taşlar yerine oturdu diye düşünüyorum. Geldik faktöriyel sorusu. Bakın arada çarpma var. Çarpmada da taraf tarafa böleceğiz. Şimdi x gördüğüm yere 1 ile yazarak başlıyorum. F2 eşittir F2 eşittir 1 çarpı F1. Bakın şimdi. 1 yazdım. İkinci kattan birinci kata düştüm. Ama biz ikinciden 10.'ya istiyoruz. O zaman bu işlem burada yapılmaz. O yüzden burada 2'den başlanır. 2'den başlayalım. F3 eşittir 2 çarpı F2.
En son ne yazmamız lazım? Bir de 3'ü yazalım görmek için. 3 yazdığım zaman F4 eşittir 3 çarpı F3. Nihayet 9 yazdığım zaman, bakın 9 yazdığım zaman F10 eşittir 9 F9. F9'lar taraf tarafa bölersek gider. F4'ler gitti. F3'ler gitti. Pardon, taraf tarafa çarparsak yanlış söyledik. F10 eşittir 2'den 9'a kadar sayıların çarpımı. Bir de F2'miz var. 2'den 9'a kadar sayılar başında 1 oldu. Bakın 1 burada çarpmaya göre etki 9 faktöriyeldir burada. F2 de 5'tir. O zaman sorunun cevabı 5 çarpı 9 faktöriyel. Geldik şimdi iki taraflı sorulara. Şimdi x gördüğümüz yere 1 vereceğiz. X gördüğüm yere 1 verirsem 2f1 2f1 artı 1 eşittir f0 artı 4. Şimdi ben ne yaptım? 0'ı buldum. 0 olması için x yerine 0 veriyorum. 2f0. Bunu yazmaya gerek yok. F1 artı 4. Şimdi şuraları güzel güzel yazalım. Görmek için tekrardan yazalım. Şurayı güzel yazalım. Şimdi F0 ve F1 çıktı mı? Çıktı. O zaman şurası artı 1'di. Şurası F0'dı. F1. Buna A diyelim. F1'e A diyelim. F0'a B diyelim. F0'a B diyelim. F1'e A diyelim. İlk denklemi söyleyeyim. 2A artı 1 B artı 4. İkinci denklemde 2B eşittir A artı 4. Şimdi şöyle yapalım. Buradan A'yı çekelim. 2B eksi 4. 2 çarpı 2B eksi 4. Düzeltirsek burayı 4B eksi 8 artı 1 B artı 4. 3B eşittir. Burası eksi 7 eder. Burası karşıya 11 olur. B buradan 11 bölü 3 olur. B buradan 11 bölü 3 olursa yerine yazarsak 11 bölü 3 yazarsak buradan şöyle bir ok işareti yapalım. A eşittir 22 bölü 3'ten 4 çıkarsa 10 bölü 3 olur. Bu tip sorularda iki bilinmeyenli iki denklem şeklinde çözüyoruz. Geldik yeni nesil çıkmış bir sınav sorusuna. Bu tip sorularda bakın fn'leri gördük, yok etmemiz lazım. O zaman alttan üstü çıkartıyorum, yazıyorum. Fn artı 3'ten Fn artı 2'yi çıkartıyorum. Cevap 2. Bize 4. katı sormuş. 11'e çıkmamız lazım. Şimdi n yerine 4 olması için 2 vererek başlıyorum. F5 eksi F4 eşit 2. N yerine 3 verirsem F6 eksi F5 eşit 2. En son 11 olması için de kaç vermem lazım? 8 vermem lazım. F11 eksi F10 eşittir 2. Eğer artı varsa ya da eksi varsa topluyorduk. 10'lar gitti, 6'lar gitti, 5'ler gitti. Geriye ne kaldı? F11 eksi F4 eşittir. Peki burada kaç tane 2 var? Nasıl yapıyorduk? Son terim, ilk terim 8 eksi 2 artı 1. Burada 7 tane 2 var. Yani burası 14 oluyor. 14. Burası F4'ü 5 vermişti. Eksi 5 karşıya artı 5. Cevap 19. Bir fonksiyon sorusu ama sembolle verilmiş. Üçgen içindeki x dışında bu şekilde çıkarılıyor. Bakalım yazalım şimdi. 3 eksi 2x eşittir. 3 çarpı eksi 2 çarpı içindeki ifade artı 10. Düzeltelim. 6 eksi 4x 3 eksi 2x eksi 2 artı 10. Düzeltelim şimdi. 6 eksi 4x 3 13 2 çıktı 11 eksi 2x. O zaman 2x karşıya geçer. Eksi 2x eşittir 5. X eşittir eksi 5 bölü 2. Yeni nesil sorulardan fonksiyon yerine böyle sembol kullanıyorlar şimdi. Daha hoş. Soru da mesela yeni nesil bir soru ve üniversiteden çıkmış bir soru. 12'yi ikişer ikişer artırarak 4 basamak açacağız. 12, 14, 16, 18. Onu da 10, 12, 14, 16. 8, 10, 12, 14. Şimdi yukarıda ortak parantez yakalıyorum. Bakın şu üçünü ortak parantezi aldığım zaman yani 12, 14, 16 parantezinde 18 eksi 10 aşağısı 8, 10, 12, 14'tü. Şuradan 8 gelir. 8'ler gider. 12'ler gider. 14'ler gider. 16 bölü 10 sadeleştirirsek 8 bölü 5.
Şimdi yeni nesil bir soruya geldik. 32. soruya geldik. 32. soruda tanım aralığımız var. Bu tanım aralığını çözerken şöyle göstereyim ben şimdi size. 1 ile başlayalım. 1'in tam sayı değeri 1'dir. O yüzden bunun değeri 0. 7 bölü 3'ü gösterirken bakın daha rahat anlayacaksınız. 7 bölü 3 2 tam 1 bölü 3'tür. Bunun tam kısmı 2 olduğu için 2 çıkar. Bu sorunun fonksiyon altındaki değeri 1 bölü 3'tür. Peki 13 bölü 6'yı 13 bölü 6'yı da 2 artı 1 bölü 6. Bunun tam kısmı 2'dir. Bunun cevabı da 1 bölü 6'dır. O zaman bu üçünü yan yana topladığımız zaman payda eşitlersek 3 bölü 6 yani 1 bölü 2. Bakın yeni nesil sorularda bir de aralık demiş. Aralıktaki tam sayı değerinden fonksiyonun değerini çıkartıyoruz. Geldik güzel bir soruya. Şimdi 0 ile 10 arasında 0 dahil bu fonksiyon parçalı bir fonksiyon. Bu değeri alır diyor. 10'dan büyükse bu değeri alır. Şimdi ben diyorum ki size sonu 0 olsun. 0 yazdığımda 40 bulurum. Yani sonu 0 olanlar ne olabilir? 10. Başka? 20. Kaça kadar? 90'a kadar. Kural şu. İçindeki aldığı değer dışındaki değere eşit olan tek bir değer var. F40. F40 eşittir 40. Ne yaptık? Sonra sıfırlardan 40'ı bulduk. Şimdi 5. Bakın n yerine 5 yazarsak, n yerine bu aralığa uyuyor gene. F yerine 5 yazarsak, F yerine 5 yazarsak 65 olur. Sonu 5 olanlar 15, 25, 95. İçi dışına eşit tek sayı var. 65, 65, 65. Alın size iki tane değer. Bu iki tane AB sayısı oldu değerler. Bu AB sayısı, bu da diğer AB sayısı. Bunların toplamı da 105 oldu. Evet, günün son sorusuna geldik. Bir yeni nesil soru. Mesela 24 demiş. İçinde 24'ün 2 ve 3 var. Bunlardan 6 bulurum. 50'nin içinde 2 ve 5 var. Onu bulurum. Şimdi bize cevabı vermiş 14. Şimdi 14 olması için ben iki sayı kullanacağım. 2 ve 7. Şimdi 2 ve 7'yi kullanarak hangi iki basamaklı iki sayı oluşur? 2 kere 7 14 cebimizde var. 2'nin karesi çarpı 7'den 28 o da cebimizde var. Başka 2 çarpı 7'nin karesi yani 98 var. Bir sayımız daha var. 2'nin kübü çarpı 7 56. Bize kaç tane AB? Bakın hepsi iki basamaklı AB sayıları. Cevap 4 tane. Ve böylece fonksiyonların birinci bölüm sorularını çözmüş olduk.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına anlamadığınız sorunun numarasını yazarak soruyu nasıl bulduk takıldığınız yerde yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.